Bunu nasıl ayarladın lan o kızı? Yalnız o değil de buradaki pirinçler sağlammış ha. Kızlar gelsene ya, ortamın iyisi burada. Boş muhabbet yapıyorsunuz burada.
Kim bunlar?
Ben ne bileyim oğlum, istihbaratçı olan sensin. Ama buradan bakınca küçük ayı takım yıldızı gibi duruyorlar.
Kızlar gelsenize ya, bir şeyler içelim burada. Orada takılıyorsunuz ilk kız yani, ne yaptığınız da belli değil. Boş boş bakın anasını satayım.
Ne diyor ya? Ne saçmalıyor?
Kızlar ne yapıyorsunuz ya bu saatte burada? He?
Aa, bak ne yapıyor ya?
Erkekmiş lan bu.
Gidelim istersen.
Hayırdır abi, bir sorun mu? Ne hayırdır oğlum? Geç lan şuraya. Gel bak. Ya ne yapıyorsun? Saçmalama. Geç şuraya.
Sen sakın karışma.
Cimcimeye bak ya.
Var kardeşim var.
Var derken hayırdır, ne var?
Vallahi tamamen sizin iyiliğiniz için buradayım. Ben bu muhitin çocuğuyum. Şimdi bu yaptığınızı mahalleli öğrenirse onların elinden sizi ben bile alamam. O yüzden gazlayın.
Oğlum bak hayırdır lan, gazlayın mazlayın ha. Postunu deşmeden şimdi sen gazla buradan. Yallah.
Gel Necati gel, kavga var gel hele.
Kim alır? Bilmem. Sence İlmi abi?
Vallahi tek başına bir şey yapamaz. Harcarlar bu çocuğu.
Yok be, sağlam çocuk. Biliyorum ben bunu.
Bu ne lan? He? Bana bak bana. Oğlum ondan burada iki tane var. Dört gün yattım Samatya Devlet Hastanesi'nde. Arkada daha derini var. On gün yattım Vakıf Guraba'da. Sırtımda üç tane daha var.
Maşallah maşallah.
Kafamda kaç dikiş var onu bile hatırlamıyorum. Omuzum kırık. Altı kaburgam kırık.
Bak bak bak, duydunuz mu lan? Altı tane kaburgası kırıkmış. <laughs>
Ha, bu arada bacağımda iki kurşun yarası var. Şimdi milletin içinde benim pantolonumu bana indirtme. Şimdi sen onu alırsın benim tam gözüme saplarsın. Değil mi?
Doğru.
Ama ben burada dördünüzü eşek sudan gelinceye kadar döverim. Sonra giderim on on beş gün bilemedim. Yoğun bakımda yatarım, çıkarım. Sonra nerede olursanız olun sizi bulur. Bu sefer daha beter döverim. Seçim sizin.
Güzel şaka yapıyorsun ha.
Korkut! Korkut! Oğlum uğraşma onlarla. Değmez, değmez.
Korkut mu? Bizim, bizim Korkut, Kork, Kork, Korkut, Korkut, Korkut abi. Abi kusura bakma, bilemedik vallahi, bir eşeklik ettik, affet bizi. Oğlum ben size kaç kere dedim lan milleti rahatsız etmeyin diye. He? Korkut abi haklı. Sizden hala ayı mı olur?
Lan ne ayısınız. Kırk kere dedik abi, laftan anlamıyorlar ki.
Lan kes. Abi kusura bakma. İyi akşamlar. Yürü lan yürü.
Dedim sana. Has çocuktur Korkut. Bunlar pislik, pislik.
Gerçekten has çocukmuş ya. İyi akşamlar.
Kaburgaları ne zaman kırdın?
Sen yine buralarda yoktun. Vallahi ben de hatırlayamadım şimdi.